Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hulusi Akar'dan açıklama geldi. Kendini hiçbir yerde güvende hissetmeyecek dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, P K K kendini hiçbir yerde güvende hissetmeyecek. Terör örgütü büyük darbe aldı. Panik içinde olduklarını biliyoruz diye konuştu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Irak'ın kuzeyinde Gara'ya düzenlenen operasyonla ilgili açıklama yaptı. Bakan Akar, bundan sonra terör örgütü kendini hiçbir yerde güvende hissedemeyecek. Bu operasyondan sonra üst düzey yöneticilerinin artık hareket kabiliyeti azaldı diye konuştu.